AK Parti seçim kanununu değiştirmeye hazırlanıyor. Seçime ittifak yapmadan girecek partiler için barajın düşürülmesi planlanıyor. Ayrıca kiralık vekil ihtimalinin önüne geçmek için de mecliste grubu bulunması şartı kaldırılacak. Seçim bölgelerinin daraltılması amaçlanan plana göre baraj düşürülecek ve ittifaklara katılmayan partiler de meclise vekil gönderebilecek.
Daraltılmış bölge seçim sistemine geçilecek, baraj düşürülecek. İttifaksız da olsa partiler meclise vekil gönderebilecek. AK Parti, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin seçim kanunu ve siyasi partilere ilişkin mevzuatta değişiklik yapılması önerisinden sonra harekete geçti. Parti kurmaylarınca yapılan incelemede kapsamlı değişiklik yapmak yerine bazı maddelerde değişikliğe gidilmesinin yeterli olacağına karar verildi. Türkiye Gazetesi'nden Yücel Kayaoğlu'nun haberine göre siyasi partilerin seçime girme şartları, daraltılmış bölge seçim sistemi, seçim barajı ve yerel seçimlerle ilgili bazı değişiklik adımları atılacak. Plana göre seçime ittifak yapmadan girecek partiler için baraj yüzde ondan aşağı çekilecek. Böylelikle partiler meclise girebilmek için bir ittifak içerisinde olmak zorunda kalmayacak. Aynı zamanda daraltılmış bölge seçim sistemine geçilecek. Her bir seçim çevresi beş milletvekilliğinden oluşacak. Değişiklikle vekil transferinin de önüne geçilmesi hedefleniyor. Bu kapsamda siyasi partilerin seçime girme şartları arasında yer alan mecliste grubu bulunması kriterinin mevzuattan çıkarılması öngörülüyor. Böylelikle meclise girmek için bir partinin hülleyle vekil transferi yapmasına veya vekilin seçim sırasında parti değiştirmesine gerek olmayacak. AK Parti seçmen göçünün de önüne geçmeye çalışacak. iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde sadece İstanbul'da iki yüz bin seçmen muhtar adayı olan yakınlarına oy verebilmek adına memleketine dönmüştü. Yeni yapılacak düzenlemeyle seçmen kütüklerinin bir yıl önceden belirlenmesi ve muhtarlıkla belediye seçimlerinin farklı tarihlerde yapılması sağlanacak.